İkinci soru, her gün bankanıza bir milyar T L, milyon değil milyar T L yatırsalar doksan yaşına kadar da ölmüyorsunuz. doksan yaşına kadar her gün yaşayacaksınız, ölemiyorsunuz. Ve bir milyar T L'yi artık adalar bile almıyor. doksan yaşına kadar nasıl bir hayat yaşasaydım mutlu olurdum? Bu da ikinci soru. Demek ki kağıdın altına yazdıklarınızı şimdi vereceğiniz cevapları da yazın. Ben olsam iyi bir klinik açar, herkese, maddi imkan olmayan herkese olağanüstü bir sistem yapar ve onlara iyi bir psikiyatrik ve psikolojik destek verirdim. Yani yardımseverlik, bakın arkasında yatan bu var. Faydalı olmak. İşte <clears throat> bu değerleri bulabilen insanlar işe her gün eğer bulduysa ona bağlı bir işini koşarak gidiyor. Eğer her gün ayağa geri geri işten gidiyorsa bil ki o iş onun hayat değerlerinin içinde barındırdığı bir iş değil. Ama sen hayatı bir kez geliyorsun ya. Yani bu hayatta sadece bu iş ya da herhangi bir şey yapmak için değil ki. Sonuçta o değerleri bulabileceğin şeyler. O yüzden bizler değerleri en uca koyduğumuzda o değerlere ulaşabilme